Yeni bir güncelleme videosu ile herkese merhaba. Orta çapta bir düzeltme yaşadık ama piyasalar kanrevan oldu. Normal, yatırımcıların çoğu tedirgin bekliyor. Bu da Bitcoin üstünde satış baskısı yaratıyor. MTGOX dedeleri, madenciler, panik traderler, ABD'nin satış için beklettiği Bitcoin'ler ve daha niceleri. Evet, sağlam bir likidite var. Önce longları yüzlerce milyon dolar patlattılar. Ardından düşüşün devamı gelmediği için de shortçuları patlattılar ki hala devam ediyor bu avlanma. Fakat bu geri çekilmede kaldıraç maldıraç bırakmadılar. Spot'ta ve stop'la yol alan traderler bu volatiliteden güzel kazandı. Uzundur böyle hacimli zamanları bekliyorlar, o yüzden tebrik ederim. Uzun vade yatırımcıları ve yeni yatırımcı arkadaşları gelince eğer kenarda köşede nakit deposu kaldıysa onlara da yaramış oldu. Fakat onlarda özel bir durum var. Trade'leri iki basamaklı olur. Belki bugün piyasadan az bir coin toplayabildiğini düşünebilirsin. Yani totalde bir 100 dolarlık toplama yaptın diyebilirsin ama bu topladıklarını 2025 kabaca ortalarına kadar satmazsan sezon sonu bugünün 100 doları olur sana 500 ya da 1000 dolar. İşte bugün ektiğini o tarihlerde daha bir katlamış olarak biçmiş olursun. Nakit depom yok diyen dostlar piyasa yukarı giderken istasyonlarda kademeli satışlar yapmaya çalışarak hem harekete gelmemiş olan coinlara dağılım yapabilirler hem de bir miktar kenara nakit deposu oluşturmuş olurlar. Ama şimdi telaş edilecek bir durum yok. Daha ikinci ve büyük perde yeni başlıyor ama bu kez arada bir kar almayı unutmayalım. Sepetimize gelince onun da %90-95'ini 2025 yılında satış yapacağız, belki ortaları gibi. Onun dışında sadece süreci beklemek gerekiyor. İşin pozitif kısmı ise bu döngüleri tecrübe ediyorsun ki bir sonraki büyük boğada neyi nasıl yapmamız gerektiğini bilelim diye. Dostlar, yeter ki bu piyasalarda bir stratejin olsun, o zaman sen de var olursun. Yoksa fiyatlar yukarı aşağı gider gelir, öylece baka kalırsın ya da yanlış hamlelerle ana paranı bile bitirebilirsin. O yüzden edindiğiniz tecrübeleri iyi kaydedin çünkü bir sonraki turda bize lazım olacak. Biliyorum hazırlıksız yakalanınca ve bütçeniz eridiğini gördüğünüzde canınız buna sıkılıyor. Bazı kardeşlerimiz sağa sola fırça atmaya başlıyor. Evet, bunlar da çok normal çünkü bu piyasalar insan psikolojisi üzerine kurulu. Ama merak etmeyin, pes etmeyin, öğrenmeye çalışın çünkü bu piyasalar aynı zamanda kendinizle tanışmanıza vesile oluyor. Psikolojinizi kontrol etmeye çabalatıyor, başka düşünmeyi ve çok boyutlu görmeyi öğretiyor. Tabii bir de sabrı öğretiyor. Evet, Baykuş giriş bölümü bittiyse gelişme bölümüne geçelim. Dostlar, gelişme bölümü için bu son 3-4 videodan bazı kesitleri bir araya getirdim. Hem hala güncel olduklarını görmüş olalım hem de tekrar bir özet olur.
Gelelim Bitcoin'e. Dünkü gün kapanışıyla hem haftalık hem de aylık kapanışımız geldi. Hepsi kritik noktada. Artık daha kritik ve daha volatil bir aya girdiğimizi de böylelikle diyebiliyoruz. Biliyorsunuz ayın 19'unda halvingimiz var. Ya öncesinde ya da sonrasında bir düzeltme bekliyorum hala.
Bunlar normal salınımlar ve normal döngülere göre konuşuyorum. Ta videoların başında söylediğim konu hala aynı ve geçerli. Bu bölgelerde bir düzeltme gelmesini ve grafiklerin tekrar Haziran'dan sonra güçlenmesini, yani Bitcoin adına ben hala beklemekteyim. Gelecek olan bu Bitcoin düzeltmesi de altcoin'ları anlık olarak geriletecektir. Yani panik satışları yüzünden. Ardından ise altcoin'larda güzel bir hareketlilik ve büyük hacimli adımları bekliyorum. Evet, bir kere aylık grafiğimizde yeni bir mumumuz geldi işte dün itibariyle bildiğiniz üzere. Eğer haftalık ve günlük grafikler kendilerini bozarlarsa işte orada bu aylık grafikte bizim buradaki Tenkan değerine gelecektir. 49.000 demektir burası. Ve eğer olur da burası bizi tutamazsa, ciddi anlamda bir silkeleme geçirecekse 44.000'ler. Dolayısıyla çok kritik bir ayda ve önümüzdeki 1-2 ay boyunca da kritik süreçlerde olacağımızı söyleyebiliriz. Ve Tenkan ile Kijun da birbirine bu kadar yakın olması daha bir stresli oluyor. Bakın burada Tenkan'a kadar salmış ama Kijun'un bile altına iğne atmış ki buralar artık dev rakamlar. Bakın 64 hatta 65 binlerden şu noktalar 28 bin. Osilatörlerimize baktığımızda da yani haftalık grafikler hacim kazandığı andan itibaren burada da artık aşırı alım bölgesine, yani RSI'de aşırı alım bölgesine çıkmış oluruz. O zaman çok kuvvetli bir hacim kazanırız. Ama dediğim gibi ben öncesinde bir düzeltme bekliyorum ve bunu ta serilerimizin başından bu yana hala aynı şeyi söylüyorum. Şimdi geldik haftalığa. Haftalıkta osilatörler birazcık daha riskli. En azından bu stokastik RSI mor alana teşrif etmek üzere. Bu da beni açıkçası biraz tedirgin ediyor. Eğer günlük grafikler hacim kazanmazsa, güç kazanmazsa o zaman bir kere bu haftalıktaki Tenkan'a kadar inme ihtimalimiz var ki orası da 56 bin dolarlar.
Evet, videoda da özetlemiş olduğumuz gibi 56 binleri görmüş olduk. Bunun sebebi ise 4 saatlik zaman dilimin günlük grafikleri bozmuş olması. Bu ihtimale karşı da biz de stopumuzu 63.600, yani tam bulutun hemen bir tık altına bırakmış olduk. Evet, bir önceki salınımda şu değerler gelmedi ama an itibariyle artık buradaki değerimiz de geldi. Bitcoin şu an teknik olarak düzeltmede ve bu bulutu yukarı yönlü kırmadığı sürece de düzeltmesi devam eder. Yani bizim aylıkta bahsetmiş olduğumuz değerler şu an için güncel değerler. Yani 49 ve 44 bin tehlikesi hala mevcut.
Bir de şu meşhur tarihi halving sürecimiz vardı. 3 gün önce arkamızda bıraktık. Bundan sonra yeni ve hacimli bir süreç başlamış oldu ama bu hacim hemen gelmesini beklemiyorum tabii. Bildiğiniz üzere videolarımın başından beri döngülere vurgu yapıyorum ve bu döngüler sayesinde 16 binlerden başlattık sürecimizi ve bugünlere kadar gelmeyi başardık. Şimdi ise normal salınıma göre yine Haziran-Temmuz sonrası Bitcoin'in hareketlenmesi beklenir. Bitcoin tekrar yukarıya hareketlenmeden önce bir sular çekilir, ondan sonra sağlam bir tsunami ile başlar bu süreç. Fakat bu turda ETF'ler onaylandığı için belki çok sert geri çekilmeler de olmayabilir. Ve günlük grafiğe geri gelelim. Ve görmüş olduğunuz gibi bulutun içerisine girmeyi başardık. Bulutun içine girdiğimiz zaman bulutun üst hatları ve alt hatları bizim için önemli istasyonlardır. O bölgelere yaklaşınca iyice bir alarm zilleri çalmaya başlar. 59.700'lere kadar iğneler attık ama buranın altına da atmış olsaydı ve beraberinde de bir video güncellemesi gelecekti. Ama şu an itibariyle bulutu geçmiş bulunmaktayız. Bir 29 dakika sonra ise yeni bir mum gelecek ve bulutun üzerinde bir temiz mum açmış olacağız. Tabii önümüzde dirençler var. Bir kere Kijun var. Kijun 66.225'lerde. Buranın üzerinde olmamız gerekiyor ki bu turuncu hatta doğru gidelim.
Ama ne zaman bu Kijun'u ve buradaki turuncu hattı geçtikten sonra bir üst turuncu hattı hedef alabiliriz. Evet, artık kritik noktalardayız dostlar. Yani günlükte bulut geçildi ama daha henüz Kijun'la mücadelemiz var. Oraya geçecek mi geçemeyecek mi? Bu turuncu hattan geri gelip tekrar bulutun içine mi girecek? Buranın kararlarını maalesef piyasa yapımcısı veriyor. Şimdi böyle bir durumdayken o yüzden muhakkak stopla artık takip etmemiz gerekecek. Eğer günlük grafiklerdeysek burada bulutun içini stoplamamız gerekir. O da takriben 64.000 dolarlara stop koymak demektir. Evet, şu anda fiyat 66.500'lerde ama 64'lere stop koymak 2500 dolar daha aşağıda bir değer. Ama eğer olur da stop patlarsa o zaman bu aşağı bölgelerde tekrar bir tur alıp hemen bu altını tekrar stopla beklememiz gerekir. Böyle böyle miktar artırırız. Evet, bir de osilatörlerime bakıyorum. Onlar da oldukça güzel gözüküyor. Stokastik RSI mor alana teşrif etmiş. Artık buradan bir hacim beklenir. RSI'miz da başını yukarı kaldırmış. Demek ki bir alt zaman dilimi olan 4 saatlikteki grafik fena durumda değil. MACD demamız da öyle. Daha orta hattı geçtikten sonra daha fazla hacim gelecektir. Tabii eğer 4 saatlik zaman dilimi kendini bozmazsa ve yarın ve önümüzdeki günlerde kriptolar için negatif bir haber piyasaya düşmezse. Bir de 4 saatlik zaman diliminde görelim grafiğimizi. Harika, görmüş olduğunuz gibi burada da bulut geçilmiş ve Tenkan'a bir retest yapmış ve şimdi de tekrar Tenkan mücadelesi devam ediyor. Yani şu bulutun şu noktalarına kadar bir geri salması kabul edilebilir bir durum. Bakın buralarda direnç olarak görmüş zaten bizim buradaki şu çizgimiz. Eğer Bitcoin'i trade ediyorum derseniz o zaman bu bulutun hemen bir tık altına stopumuzu güncelleyebiliriz. Bakın buradaki stop günlükte bırakmış olduğumuz stop. Şimdi bir tane de 4 saatliğe uygun bir nokta seçebiliriz. Bakın şuradaki Tenkan'ın düz hattının bir tık altı çok güzel bir stop noktası olabilir 4 saatlik zaman dilimi için. Evet, kısa bir güncelleme oldu. Bitcoin adına diyecek çok fazla bir şey yok. Altcoin'ler de tamamen Bitcoin'e odaklı bekleyiş içerisindeler. Bitcoin dominansına baktığımda günlükte bir düşüş içerisinde. Eğer dominans düşüyor ve Bitcoin fiyatı yükseliyorsa altcoin'ler coşar arkadaşlar. Şimdi de artık onu beklemek zorundayız. Hemen bir de altcoin season indeksine bakıyorum. 39'lara düşmüşüz. Yani önümüzdeki gün ve haftalarda artık altcoin'lerin tekrardan hareketlenmesini bekleyeceğiz. Bitcoin düzeltmeye devam etsin arkadaşlar. Adım adım, kademe kademe düzeltmeye devam etsin ki altcoin'ler artık harekete geçsin. Evet, kısa bir video olsun, kısa bir güncelleme video olsun Bitcoin adına. Özellikle uzun vade yatırımcıları sepetlerine çok ama çok iyi baksınlar. Bakın bizim buradaki olduğumuz süreç işte biz tam buradaki sürece eşdeğer gibi görün. Ve buralarda çok daha büyük hacimli hareketler kaydedeceğiz ve bu bantın üst hattı ise 250 bin dolarlardan geçmekte. Eğer kârda olduğunuz coinler varsa oralardan bir kısım kâr almaya bakın. Kenarıya küçük bir nakit deposu oluşturmaya çalışın. Onun dışında uzun vade yatırımcının yapacağı çok bir şey yok. Sepetine gözü gibi baksın. Trader arkadaşlar ise bu sularda özellikle stoplarını yakın tutsunlar. Ani gelen hacimli dalgalandırmalarda da miktar arttırmaya çalışsınlar. Ve her ihtimale karşı trade yapan arkadaşların da bir miktar kenarda nakit deposu bulundurmaları önemli rica olunur.
Evet, video güncellemesi şimdi geliyor. Bir önceki videoda 4 saatlikte bulut geçilmişti. Şimdi de 4 saatlikte yine bulut geçiliyor. Bu da Bitcoin'de yine bir hareket öncesinde olduğumuzu söyler bize.
Acaba yukarı hacim kazanacak mıyız yoksa Bitcoin düzeltmeye devam mı edecek? Dolayısıyla yine aynı uyarıları yapacağım. Lütfen ama lütfen bu sularda artık stopla takip etmemiz gerekir. Ama teknik olarak halving ile birlikte yeni ve büyük dönemimiz başladı. Fakat öncesinde döngüsel olarak bir düzeltme beklenir ki şu an o sürecin içerisindeyiz. Günlük grafikte bulut geçilmediği sürece hala düzeltmede sayılırız. Bu az önce izlediğimiz kesitte günlük bulutun alt kısımlarına dikkat çekiyorum ki orası tekrar alım noktasıydı ve hemen altını stopla beklememiz gerekirdi. Burada stop patladığı anda 4 saatlikteki düzeltmeyle tekrar mal toplamamız gerekir ve ardından yine stopla takip etmemiz gerekiyor. Bu zamana kadar stop kullanmamış olan dostlarımız da artık stoplarını devreye almaları rica olunur. Dostlar, Bitcoin 73 bin dolarları görmüştü ve geçen günlerde burada 56 binlere kadar indik. İşte o zaman tüh diyen şimdi burada artık stoplaması gerekir. Çünkü geri 63-64 binlerdeyiz. Eğer Bitcoin düzeltmeye devam edecekse bunu kademeli yapsın. Atıyorum bu şekilde artık burada 52 binlere. Bu hareketleri sert yapmasın ki altcoin'ler artık hareketlenmeye başlasın. Bildiğiniz üzere altcoin'lerde henüz tam istediğimizi alamadık. Tamam, bazıları bu noktalarda birazcık hareket kaydettiler ama bunu geneli için diyemeyiz. Ama eğer Bitcoin kademeli düzeltmeye devam ederse altcoin'lerde yeni ve hacimli hareketler gelebilir. Eli kulağında bekliyoruz yani. Bakın burada günlükte yine buluta yakın bir yerden dönüş sağladı. Bakalım tekrardan buradan aşağı kırmayı başarabilecek miyiz? Şu an momentumlarımız da oldukça güçlü duruyor. Yani Bitcoin bir süre daha yukarı gideceğini bize söyler. Tabii onu biraz sonra bakacağız. Nerelere kadar tırmanabilir.
Evet dostlar, iki stopumuz da patladı. Şu anda silkeleme gibi gözüküyor. Dün Kijun'u geçirmediler bizi günlük grafiklerde. Günlükte yeni mumun gelmesi için 1,5 saatimiz daha var. Belki önümüzdeki 1-2 gün içerisinde şu hareketi yapıp tekrardan yukarıya güç kazanabiliriz. Hemen osilatörlerime bakıyorum. Harika bir noktadalar. Dipten kesişmişler ve daha ciddi anlamda yol almamışlar. Sadece RSI şu anda başını aşağı eğmiş. O da bir alt zaman dilimi, yani 4 saatlikte grafiğin henüz iyi olmadığını söyler. Hemen hızlıca bir de 4 saatlikte kontrol edelim durumumuzu. Evet, görmüş olduğunuz üzere 4 saatlikte şu anda bulutun içerisindeyiz ve 1,5 saat sonra yeni 4 saatlik mumumuz gelecek. Şimdi burada da bulutun içerisinde toparlayıp tekrardan yukarı gidecek mi diye merak ediyoruz tabii ki. O yüzden artık 1 saatlik zaman dilimlerine bakmamız gerekiyor. Ama öncesinde bir de osilatörlerimizi görelim. Tamam, şu anda negatif bir görüntü söz konusu. Ama RSI burada hafif bir toparlama gösterdiği için bu da 1 saatlikte artık grafiğin düzelmeye başladığını gösterir bize. Şimdi haliyle hızlıca bir de 1 saatlikteki durumumuzu görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi 1 saatlikte bulutun altına inmişiz. Buradaki iki stopumuz da haliyle patladı. Şimdi bu 4 saatlikte stop patlatanlar buradan miktar arttırarak tekrar toplayabilirler. Stopunu günlükte patlatanlar ise onlar da buradan bir tur daha toplama yapıp hemen altını stoplamaları gerekir. Olur da düzeltme daha devam edecek mi diye temkinli olmak adına. Tabi buradan tekrar giriş yaptıktan sonra haliyle buradaki en alt noktayı stoplamamız gerekecek. Hemen osilatörlerime bakıyorum. Dipten pozitif kesişmeleri görüyorum. RSI'miz da mor alanın içerisinde.
Ama dediğim gibi biz günlük grafikleri baz aldığımız için orada her şey yolunda. Bu şu anda sadece küçük bir silkeleme gibi görmekteyim. Bakalım yarın ve önümüzdeki günlerde hala bu günlükte bulutun üzerinde kalıp kalmıyor olacağımız bizim için çok önemli. Bildiğiniz üzere halving dönemlerinde hemen öncesinde ya da hemen sonrasında bir düzeltme söz konusu normal salınımlara göre, normal döngüye göre. O yüzden de bu sularda çok dikkatli olmamız gerekecek. Birkaç kez stopumuz patlayabilir. Burada sabırlı olup pes etmememiz gerekiyor çünkü volatilitenin yüksek olduğu dönemlerdeyiz. Çok hızlı bir şekilde de 87'lere gidebiliriz. Böyle volatil dönemlerde de stopla miktar arttırmaya çalışın. Hoşçakalın.
Dostlar, her yol ayrımı geldiğinde bazı beklentiler içine gireriz ama trade'lerini beklentiyle yapan arkadaşları bu zamana kadar piyasa eledi. Tamam, yine beklentiler devam edecektir illaki çünkü insan psikolojisi ama öyle bir stratejin olmalı ki beklentide yanılsan da stratejin kazandırmaya devam etsin. Bakın stop stratejisinin kusursuz çalıştığını görmektesiniz. Bunu trader arkadaşlar için söylüyorum. Yeni yatırımcılar ve uzun vade yatırımcıların yapabileceği tek şey kenarda nakit depoları tutmaları. Eğer nakit deposu yoksa ve grafik takip edip trade etmiyorlarsa o zaman da bir sorun yok. Süreci ve dalgalanmaları sadece izlesinler. Mevcut sepetimizin satış yapma zamanı kabaca 2025 ortaları gibi olur. Eğer strese dayanamıyorlarsa da ekranlarını o tarihe kadar kapalı tutsunlar. Videoyu kapatmadan önce de bir de Bitcoin'un durumuna bakalım. Evet, Bitcoin 4 saatlikte şu anda bulut geçilmiş ve buluta bir retest yapabiliriz. Ekranda daha sağ omuzu tam oluşmamış bir tobo formasyonumuz var. Bildiğiniz üzere bunun derinliği kadar yukarı atması beklenir. Eğer bu gerçekleşirse, yani buradan bir retest almayı başarırsak o zaman tekrar 70 binlere merhaba deriz. Ve bu kez konumuz bu turuncu kanalın üstüne çıkıp çıkmıyor olacağımız. Bildiğiniz üzere bu kanalın üst hattına çıkmayı ve tutunmayı başarırsak bizi 87 binlere kadar götürebilir. Hem ayrıca günlük grafiklerde de bulutu geçmiş olmak bizi ayrıyeten sevindirir ve heveslendirir, tekrar yukarıya güç kazanacak mıyız diye. Şimdi yapılacak tek bir şey var. Bulutun hemen şuradaki alt noktasını stoplamak. Hatta bakın şuradan bile çok güzel bir şekilde hiza alabiliriz. Eğer burada stopumuzu patlatı olurlarsa bilin ki bulutun bu aşağıdaki düz hattına gidiyoruz ve böylelikle toba formasyonun sağ omuzunu şekillendiriyoruz. O zaman da burada buluttan dönmeye başlamasıyla birlikte tekrar mala girebiliriz. Fakat eğer bu bölgede toplama yaparsak da tekrar bulutun hemen bir tık altını stopla beklememiz gerekir. Onun dışında bugün haftalık kapanışımız var arkadaşlar. Bir saat içerisinde yeni haftalık mumumuz gelecek. Durum hiç iyi gözükmüyor şu an için. Eğer Bitcoin 4 saatlikte ve günlük grafiklerde toparlamazsa o zaman bilin ki artık 49.900'ler 50-52 binlere kadar önümüzdeki haftalarda geri salınımımız olabilir. Şimdi özetlemek gerekirse açıkçası bir 52 binlere kadar geri salınım benim için oldukça makul ve mümkündür. O zaman bizim günlükteki turuncu kanalımızın alt bölgesine gidiyoruz demektir. Ve normal salınımlara göre Haziran, Temmuz gibi tekrar piyasanın yukarıya yönlü gitmesini bekleriz.
Evet, Altcoin Season indeksimize geldiğimizde yine değerimizin 39'da takılı kaldığını görmekteyim. Hiç telaş etmiyorum. Önümüzdeki dönemlerde tekrar şu yukarı hatlara emin adımlarla gitmeyi de şahsen bekliyorum. Zannediyorum tekrar salıdan sonra videolara ayırabileceğim vaktim olacak. Orada da artık altcoin'ların makro grafiklerine bakalım. Büyük boğada hangi hedeflere gidebiliriz onları bir görelim. Bu bağlamda da sepetimizi tekrar bir güncellemiş oluruz. Evet, bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte tekrar görüşene kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın. Yeni yatırımcı arkadaşlarım, eğer olur Bitcoin buradan 52 bine de gidiyor olsa lütfen paniklemeyin, sakin olun ve sakın ama sakın panik satışları yapmayın. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene kadar hoşça kalın.
Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Risk dağılımını yap 3-5 coin'e, bilemedin 10 coin kademeli alsan. Trade yapıyorsan da unutma stopu, sonra da yaslan bak keyfine ya. Grafikler, hedefler hepsi bir eğitim, yeter ki öğren ol biraz meraklı. Baykuş'u sana olacak bir tavsiyesi yap kendine, yatırımı kaptı. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman YTD yatırım tavsiyesi değil. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman YTD yatırım tavsiyesi değil. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim.